Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler ve hayırlı akşamlar dilerim. Jandarma Genel Komutanlığı yedi buçuk bin uzman erbaş mülakat sonuçlarını paylaşmış oldu. Bir aya kadar arkadaşlar, bir ay önce Jandarma Genel Komutanlığı uzman erbaş mülakat sonuçlarını paylaşmış oldu. Asil olan adaylar bir tarafta dururken yedek olan adaylar da bir tarafta durdu. Ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın belirlemiş olduğu son tarih itibariyle bugünün son tarihiyle on dokuz Nisan'a kadar asil ve yedek olan adaylar İl Jandarma Komutanlığı'na giderek götürülmesi gereken evrakları götürerek sevk kağıdını alıp ilk üç gün içerisinde hastaneye vererek on bir on iki bölümden geçecek olan çıktı kağıdını almış olacaktı. Bugün itibariyle son gündü. Bugüne kadar, bugünün son zamanına kadar gitmeyen adayların artık hakkı bitmiş oldu arkadaşlar. İl Jandarma Komutanlığı'na gitmeyen adayların bugün son günüdü. Bugün de gitmediyse aday hakkı bitmiştir arkadaşlar. Hastane işlemlerini e, ilerleterek artık otuz günlük bir süre var arkadaşlar. Ortalama e, Nisan yirmi, Mayıs yirmi, Mayıs'ın sonuna kadar hastane işlemlerinin raporları e, kısa zamanda halledilmesi lazım arkadaşlar. Halleden adaylar raporlarını hastane tarafından zaten Jandarma Genel Komutanlığı'na e, gitmesi gerekecek. Zorunlu bir halle arkadaşlar. Sizler de göndermek isterseniz raporlarınızı sizler de gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ortalama bir ay bir süreniz kaldı arkadaşlar. Sağlık işlemlerini bitirip bir şekilde artık halledip arkadaşlar eğitim atamalarınızı yakından takip etmeniz gerekecek. Ee, herkese hayırlı akşamlar dilerim. Herkesin hakkında hayırlısı olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.